Vasiyetimdir. Ben ölünce anneme söyleyin, asla kendini bırakmasın. Ben hep onu görüyor olacağım. Mezarımı simsiyah yapmayın. Çünkü hep çocuk ruhu vardı içimde. Rengarenk olsun. Her zaman dediğim gibi kıyafetlerimi yoksul insanlara verin. Çünkü gerçekten yoksulluk nedir çok iyi bilirim. Cenazeme asla beni sevmeyen insanlar gelmesin. Ben öldükten sonra anneme göstermeyin. O zaten çok yorgun, üzgün. Bir de benim o halim aklında öylece kalmasın. Beni kırıp varlığımı hiçe sayanlar mezarıma gelip benden helallik istemesinler. Hakkım asla helal değil. Öldüğüm gece beni yalnız bırakmayın. Ben tek kalmaktan çok korkarım. Çok güzel dostluklar edindim. O dostlarım beni asla unutmasın. Arada gelip bana hayatlarında ne olduğunu anlatsınlar. Çünkü ben hep dinledim. Sizi orada da dinlerim. Al- Allah'a emanetsiniz.